Selam. Merhabalar. Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum. Şimdi size mesajlar gidiyor. Bugün böyle bir gaza geldim. Esma çok böyle hayır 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 dedi, senin görünmen lazım. Şimdi birazdan kartları göstereceğiz ama böyle en azından ben bir başlamak istedim açıkçası. Her zamanki gibi söylüyorum, güzel bir gün geçirelim, sağlıklı bir gün geçirelim. Hala Muğla'dayım, hala tatildeyim ama yine de gelmek istedim. Bir sizinle böyle en azından böyle bir beni görmek isteyenler, daha önce görmeyenler varsa en azından bir görmüş olursunuz. Hello! Gülüm hoş geldin, Fatma hoş geldin. Hoş buldum, ben de sizlere hoş geldim. Gelin bakalım. Karşılıklı olarak bir bakmak istiyorum. Melike Hanım hoş geldiniz. Canım Fatoş sen de hoş geldin. <laughs> Merhaba. Ay geldin aşkım, geldim aşkım, geldim. <laughs> Kızlar, şimdi nasıl güzelsin. Teşekkür ederim Cumazi'ye. Şimdi karşılıklı olarak bakacağız. Onlar sizi nasıl görüyorlar, siz onları nasıl görüyorsunuz? Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sesim iyi mi? Yani seste bir problem var mı? Eğer ki seste bir problem varsa hemen kartlara yöneleceğiz. Kanatsız melek, canım teşekkür ederim. Özledik, ben de sizi özledim. Ses iyi, süper. Tamam, gelin bakalım. Umarım sağlıklı ve güzel bir gün geçirmişsinizdir. Gelin bakalım şu an karşılıklı olarak birbirinizi nasıl görüyorsunuz? Hemen şöyle kartlarımızı ters almışız. Resmen otelin kafeteryasını <laughs> kapattık. <laughs> Sağ olsun Ender Hanım. Lütfen dedi, orada yapabilirsin. Esma da her zamanki gibi yine bana yardımcı oluyor. Gelin bakalım. Burası aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyorlar? Burası sizsiniz. Siz onları nasıl görüyorsunuz? Hemen. Oo, dişil enerji iki tane. Dişil enerjinin yine konuşacakları var artık nasıl görüyorsa. Gelin bakalım. Bize her şey serbest. Evet, biraz öyle oldu burada. <laughs> En azından şöyle kartlara. Biraz kartlara artık gelelim. Kızlar şimdilik beni bu kadar gördüğünüz yeter. Hadi bakalım. Şimdi eril enerjiler sizi nasıl görüyorlarmış? Hemen bir ona bakmak istiyorum. Oo, fırtına, sinir, sabır. Bakar mısınız?
Öfkelisiniz, bir taraftan sabırlısınız, bir taraftan gitmişsiniz. Oo. Ne oldu buna? Bir değişmiş diyor. Şu an sizi öyle bir halde görüyorlar ki sen bir değişmişsin. Eskiden ben şimdi bir şey yapsaydım sinirlenirdin, öfkelenirdin, bir sabretmezdin. Bu işte bir ortalığı karıştırırdın ya da işte yazardın, çizerdin veya bir işte bir nabız yoklardın. Bir şeyler yapardın diyor. Ama sen şu an ya gittin ya da artık iletişimi kestin ve yavaş yavaş artık benden de uzaklaşmaya başladın diyor. Yani burada Aral kartıyla beraber sen sadık bir ilişki istiyorsun, sadık bir adam ya da sadık bir kadın istiyorsun veya makul bir enerjide birisini istiyorsun. Sen artık hayatında bir denge istiyorsun. Sen hayırdır diyor size. Siz bir başkasıyla mı görüşüyorsunuz, bir başkasıyla mı bir başlangıç yapıyorsunuz? Ayrıyeten çok güzelsiniz, çok donanımlısınız. Çünkü ay tanrıçası kartıyla da beraber gelmiş. Sana bir bilgelik geldi ya da sen bir aydın, sen bir ayıktın, sen kimin akıllarıyla bu yolda gidiyorsun diyor. Bazılarınızın etrafındaki insanlar olabilir, bazılarınızın ailesi olabilir, bazılarınızın kardeşleri veya sizin kendi düşünceleriniz. Ama sizin artık bazı şeylerde uyandığınızı, ayıktığınızı düşünen de bir aklınızdaki kişi var. Yani diyor ki artık eskiden böyle duygularınızı çok ön plana çıkardığınız için mantığınızı geri planda tutarken ne oldu sana da bu baykuş kartıyla beraber birdenbire bir işte uyanma, bir ayıkma veya artık bir bilgilenme. Yani artık bir dakika ya ben nereye gidiyorumu bir yavaş yavaş görmüşsünüz. Şu da var. Evet çok güzelsin. Evet seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Ama sen artık benimle bir başlangıç yapmak istiyor musun? Artık bunu da bir düşünüyorum diyor. Üstelik artık size karşı özellikle gittiyseniz, bakın uzun zamandır görüşmüyorsanız veya artık gidiyorumu gösteriyorsanız bir iyileşmek istiyorum. Yani seninle alakalı durumlarda sana biraz duygularımı göstermek istiyorum veya seninle olan durumlarda biraz daha iletişime geçmek, biraz daha pohpohlamak da istiyorum. Bunu da en azından açıkçası söylemek isterdim diyor. Ama sizin oradaki o fırtına uyarısı, sizde bir şey olmuş. Bir tartışma üzerine olmuş olabilir veya sizin hayatınızda bazı sorunlar, sıkıntılar olmuş olabilir. Ona çok kızgın, ona çok böyle artık sabırsız davrandığınız enerjilerin içinde olabilirsiniz. Ama bakın burada bir şeyler fırtına. Yani diyor ki sen bir şeye artık sabrettin, sabrettin, sabrettin ama ne oldu anlamadım, birden gittin diyor. Şimdi belki daha önce de bir şeyleri aynı şekilde yapıyordu veya aynı şekilde bir şeyler söylüyordu. Ama ne olduysa birdenbire siz iletişimi kesmiş olabilirsiniz veya bir uzaklaşmış olabilirsiniz. Şu an şaşkın.
Yani diyor ki evet öfkelisin ama sen sabrederdin, tutarlılık gösterirdin ama ve hala orada sabrediyor musun dediği bir enerjinin içinde. Peki siz karşıyı nasıl görüyorsunuz? Allah, imparator, iş, güç, para. Gelin bakalım. Kıskançlık, dişil enerjiler. Bir gelin bakalım. Bir defa siz karşıyı nasıl görüyorsunuz? Sizi çok kıskanıyor diye düşünüyorsunuz. Yani burada kıskançlık kartıyla da beraber geldi. O şimdi tamam araya zamanda girse onun bir dengesi bozulmuştur. O beni çok kıskanıyordur. Ya da ne bileyim işte o denge bozukluğuyla beraber kendini bir ruhsal olarak çöküntüde ya da ne bileyim psikolojik olarak veya fizyolojik olarak şu an bir rahatsızlık enerjisinin içinde olduğunu düşünüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben evet şu an çektim gittim veya gitmek üzereyim ama eminim o orada bir kıskançlık krizi geçiriyordur. Veya işte bu benim gittiğimi düşünüp artık işte bir dengesi bozuluyordur. Vicdanen de kendini rahatsız hissediyordur. Hatta bazılarınız utanmasa ağlıyordur ya da gizli gizli ağlayacaktır diye de düşünüyor. Ama vicdanen rahatsız olması ya da sizi böyle biraz kapatması bir şekilde artık dengesinin bozulduğuna eminim. Ama çok kıskandığına da eminim diyor. Dişil enerji karşıyı öyle görüyor. Ama o imparatordur diyor. Bakın bazıları Koç burcu olabilir. O imparatordur. Şimdi işindedir, gücündedir, para peşindedir, kariyer peşindedir ya da ne bileyim işte hayatında birileri varsa, yani bu illaki bir partner olacak diye değil ama partneri olanlar için de söylüyorum veya çok flörtözse yine o para işleri, kariyer işleriyle beraber romantik işte bir şeyler yapıyordur. Ama işte bana duygularını da göstermiyordur. Ama çalışırken bile eminim beni düşünüyordur ya da eminim işte kafası böyle parada, pulda veya işte arkadaşlarındayken bile o yine ona o son yaşattığım romantik gün, son yediğimiz yemek veya son yaşadığımız romantik dakikalar, ki bu kavga bile olabilir. Son yaşadığımız kavga. Yani kimileriniz için gerçekten çok pozitifken kimileriniz için de çok negatif zamanlarda bir kopma da olmuş olabilir. Ama buradaki enerji o beni düşünüyordur. Yani gün içinde düşünüyordur, çalışırken düşünüyordur. Dediğim gibi kimileriniz gerçekten çok güzel vakit geçirip birden kopmuş gitmiş olabilir. Kimileriniz bir tartışma üzerine kopmuş gitmiş olabilir. Ama hem kıskanıyordur, hem dengesi bozulmuştur, hem de bana bunu göstermiyordur diye düşünüyorsunuz. Ama onun dışında baktığımda karşılıklı olarak bana aşık ben biliyorum diyorsunuz.
Yani başkalarına da gitse, başkalarıyla da olsa, tamam biraz sadakat probleminiz varsa da uzun zamandır belki de bir sadakat probleminiz var. Ama burada güçlendiğinizi düşünüyorsunuz. Yani beni yine ayrı bir kefeye koymuştur ya da beni ayrı görüyordur ya da beni işte başkalarından ya da işte partnerinden ya da partnerlerinden ayrı tutuyordur. Çünkü bakın güç meleği. Benim ona işte ona karşı güçlü olduğumu biliyor ya da ona nasıl böyle işte kafa tuttuğumu. Gerçekten bazılarınız çok güzel böyle baş kaldırmış olabilirsiniz. Bazılarınız kafa tutmuş olabilirsiniz ya da güçlü duygu verdiğiniz için sizi güçlü gördüğünü düşünüyor olabilirsiniz. Ama uzun zamandır her ne kadar sadakat problemi olsa da yine de bir şekilde artık beni diğerlerinden farklı kılıyordur. İşte hikayemizi diğer hikayelerden farklı kılıyordur diye de dişil enerjiler açıkçası düşünüyorlar. Bazılarını ortak arkadaşlarınız varsa işte kesin işte Ali'den, Veli'den, Ayşe'den, Fatma'dan bana haber gönderir ya da işte ailede işte bir şekilde beni görmeye çalışır diye şu an karşılıklı olarak birbirinizi görüyorsunuz. Bir gelin bakalım ne olacak bu durum? Su almamışım. Bir gelin bakalım. Peki ne olacak? Ayrı ayrı böyle zannediyorsunuz. Şöyle bir ortak enerjiye bir bakalım. Ne olacak bu durum? Size karşı bir iletişim kuracak mı? Ne düşünüyor? Hepsine şöyle bir bakalım hemen. O kadar güzel bir yer ki gerçekten enerjisi muhteşem buranın. Çok şık da bir otelde kalıyorum şu an. Gerçekten çok güzel, çok şirin aile. İmkanı olan delirsin diyorlar ya, imkanı olan vallahi tatile gitsin. <laughs> O kadar yorulmuşum ki buraya gelince anladım. Hani hep yoruldum yoruldum diyordum ama buraya geldiğimde anladım her şeyi yani. Biraz ihmal ettim sizi, çok özür dilerim ama daha güzel şeyler yapmak için bu arayı verdim diyelim. Katina'dan da alalım yine. Gelin bakalım. Ne olacak bu durum diye her iki tarafın birbirine karşı bir bakalım. Esma'nın kolu uyuştu artık. <laughs> Esma'ya yine Rumileri çektireceğim. Şifaları Esma yapıyor. <laughs> Gelin bakalım. Dişil enerjinin kalbi kırılmış. Kalbim kırık, bekliyorum. Tamam, bir şeylerle ilgileniyorum, işimle ilgileniyorum, gücümle ilgileniyorum, etrafla ilgileniyorum. Şu an beni dinleyen taraf.
Ama şu kara bulutlar da kalksın istiyorum. Kafamda bin bir soru işareti, cevaplanmayan bir sürü soru var diyor dişil enerji. Yani kalbimin kırıklığını görecek mi veya bunu telafi edecek mi ya da bir şekilde bir cesur, artık bir cesaretle, bir cesur davranışla gönlümü alacak mı, almayacak mı? Aklımda deli sorular dediği enerjilerin içindesiniz ama bu kalp kırıklığınızı bir cesaret gerçekten artık bitirmekte isteyecekmiş gibi de görünüyor. Bakın çözeceğim diyor ama buradaki çözeceğim benim hayatımda çözmem gereken şeyler var diyor. Yani işte beni kilitleyen, kilitli kapıların arkasında bırakan, hareketlerimi kısıtlayan ya da işte tehlikeli gördüğüm, tehlikeli gördüğü kişidir, tehlikeli gördüğü kişiler, olaylar, durumlardır. Önümü görmem lazım dediği, yani dünyasal bazda maddi, manevi önce bir önümü görmem lazım dediği bir enerji var. Yalnız eğer ki arkadaşlar kusura bakmayın, yani buradan birileri giriyor, birileri çıkıyor. Arka taraf dolu çünkü. Şimdi şöyle, öncelikle hayatında bazılarının işte mahkemesel bazı sorunları olabilir. Veya vermesi gereken kararlar, işiyle alakalı kilitlenmiş bazı durumlar olabilir. Şimdi burada doktor olabilir, avukat olabilir veya işte hakim olabilir, öğretmen olabilir. Onun dışında iyi bir çalışandır veya iyi bir yer sahibidir, bir mekan sahibidir veya ne bileyim hayatında işte resmi bir yerde çalışan bir amirdir, bir memurdur. Hiçbiri değilse de buradaki durum aile olabilir veya bir rahatsızlık, ailede bir rahatsızlık olabilir, sevdiği birisinin. Ama onu kilitleyen bir durum var burada. Yani bu kendi ailesi de olabilir, bir boşanma durumu olabilir veya ne bileyim kendi hayatında başka mal mülk, miras durumu olabilir, bir iş başvurusu olabilir. Ama artık burada açılacak olan bir durum var, gelecek olan bir haber var. O yüzden diyor ki bazı şeyleri kestirip atmak gözümde çok büyüdü. Ama artık ben olduğum yerde, olduğum durumda her ne kadar seni kestirip atsam da olmuyor diyor. Yani burada kendimi kötü hissediyorum veya sana çok kızdım veya sana çok öfkelendim, sana bu öfkemden, işte belki sinirimden, belki kıskançlığımdan senin böyle bir canını yakmak istedim. Çünkü seni tehlikeli gördüm dedi. Bazılarınız gerçekten karşıya artık sizi rakibi gibi görmüş. Aynı işi yapıyor olabilirsiniz veya bu aynı işle alakalı sizi kendine rakip görmüş olabilir. Sizin hayat standartlarınız ondan bir şekilde bir tık yüksekse kendine rakip görmüş olabilir. Veya sizin yarın ona bir şekilde işte senin için hayatımı değiştirdim demenden bir sıkıntı görmüş olabilir. Veya sizi çok donanımlı gördüğü için kendini yetersiz hissedebilir. Ama böyle bir sıkıntılı, tehlikeli bir durum görmüş sizi.
Düşünüyorum, çok düşünüyorum diyor. Bakın, bir aile babasıysa veya bir babasıyla alakalı veya çocuğu ya da çocuklarıyla alakalı bir şeyleri varsa, evlilikten korkuyorsa, bunların hepsini ayrı ayrı hikayeler sonuçta. Çok düşünüyorum. Eğer ki hiç evlenmemiş biri ise aklınızdaki kişiler, işte sizinle evlilik işte hayali kuruyor, aile hayali, çoluk çocuk hayali kuruyor ama bir baba ya da bir anne ise aklınızdaki kişiler, buradaki enerjilerin içerisinde gerçekten şu an çok düşünüyorum diyor. Yani çocuklarım etkilenir mi? Buradaki durum içerisinde ne yapabilirim? Sizin varsa çoluğunuz, çocuğunuz, ortak çocuğunuz veya farklı kişilerden çoluğunuz, çocuğunuz, burada orada bir sorun çıkar mı? Çok düşünüyorum ben bu durumu artık. Derin derin düşünüyorum. Hani kimseye zarar gelmeden, iyilikle, güzellikle ben bu durumu nasıl çözebilirim? Şimdi eğer ki eş tarafındaysanız, aklınızdaki kişinin gerçekten eşi, işte çoluğu, çocuğu, bir aile yapınız varsa, burada gerçekten bir, evet ben bir şeyleri tehlikeye soktum ama artık çoluğum için, çocuğum için veya işte kendi artık ailem için benim bir şeyler yapmam gerekiyor diyor aklınızdaki kişiler. Eğer ki eş tarafı değil, işte karşı tarafsanız, burada hiç kimse incinmeden artık sorun sıkıntı olmadan diyor. Çünkü eğer şu an aklınızdaki kişilerin biten bir birlikteliği ya da bitmeye yakın bir evliliği ya da bir birlikteliği varsa, burada da artık bir şeylerin önü kesilmiş, yani artık olmuyor diyor aklınızdaki kişiler. Bunu da söyleyeyim. Yine Aral geldi. Dünya kartı ve 6. çakra. Görüyorum artık diyor. 3. gözü açılmış. Artık görüyorum, hissediyorum, seni hissediyorum ve artık bir şeyler başlasın. Hayatımda artık bir dönem bitecek, bir dönem başlayacak. Aslında ben kötü biri değilim. Sen öyle gördün. Ben sana bunu bu şekilde gösterdim diyor. Yani gerçekten iyi bir arkadaş olabilir veya işini iyi yapan, gerçekten mesleğini iyi icra eden birisi olabilir. Ama aşk hayatı içerisinde gerçekten çok sıkıntılı bir enerji içinde olmuş olabilirsiniz. Bir de sen benim iyi yanımı hiç görmedin diyor. Yani buradaki enerjide sizinle olan durumda artık en azından ilgilenmek nedir, yolda yürümek nedir ya da sevgisini, azıcık sevgisini göstermek nedir? Bunu da bir göstermek de istiyor size aklınızdaki kişiler. Yine geldi şu kart. Evet işimdeyim, gücümdeyim ama aşırı özledim. Biliyorum bir yüzleşme gerçekleşecek diyor. Yani bir şekilde bu yüzleşmede işte açık açık konuşacağım, sana bir şeyler anlatacağım. Ama işte bilmemen gereken, durdurduğum gereken şeyler vardı veya biliyorsanız da belki sonucunu bilmediğiniz bir şey var. Sonucunu bilmediğiniz şeyi söylemek istiyor ama aşırı arzu.
Aşırı işte tensel olarak işte size çekilmesi veya işte siz kavga ederken bile inanın ne bileyim böyle egolu, kibirli veya işte umursamıyormuş gibi durduysa aslında öyle değil. Tam tersi. En azından bunu da söyleyeyim. Ama çok yakın kısa bir süre içerisinde bir yüz yüze gelip konuşmalar olacak. Şunu da göstereyim de şöyle. Melike'nin Tarot bahçesi iftiharla sunar. <laughs> Bakar mısınız? Yük oldun diyor, yük. Boynuma yük oldun, omzuma yük oldun. Hakikaten Esma buradan çaktırmadan beter olsun dedi. Beter olsunlar. Çünkü bakın vicdanen gerçekten kendini çok kötü hissediyor olabilir. Pişmanlar, böyle işte duyguları karmaşık. Ama önümü göremiyorum. Ama sevgim biter zannettim, bitmedi. Bakar mısınız? Bitmedi diyor. Hala işte gidiyorum gidemiyorum, işte yapıyorum yapamıyorum, olmuyor dediği. Yani senin sevgin bana yük, artık duygusal boğulmalar yaşamaya başlamış aklınızdaki kişiler. Hem seviyorum ama işte hayatta da yüklerim var. Çok az kaldı bir şeyler ama sen gideceksin bu sefer de ya da sen gittin ya da ben ne yapacağım, bu sevgi böyle elimde kaldı diyor. Beter olsun. Beter olsunlar gerçekten. Ve şifalandıracağım. Aa, çok güzel geldi. Gelen bilgiyi o kadar almamış ki, yani reddetmiş, aşkı reddetmiş olabilir, sizi reddetmiş olabilir, gelen bilgiyi reddetmiş olabilir, her şeyi reddetmiş. Ve bu reddettiği enerjiler içerisinde şimdi yeni yeni aklı başına gelmeye başlamış. Ben neyi elimin tersiyle ittim? Ben kimi elimin tersiyle ittim? Ben şimdi bunu nasıl düzelteceğim? Nasıl bir şifalandıracağım? Bir dönemi nasıl kapatacağım? Yeni bir durumu nasıl toparlayacağım diye de şu an yeni yeni aklının başına geldiği bir durum içerisinde aklınızdaki kişiler. Kamera çok oynuyor. Oynar, Esma tutuyor. Kızın kolu uyuştu artık Kübra. <laughs> Bitti zaten. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bakın bir sıfırdan bir başlangıç hala size bağlılık çalıştırıyor. Bakın net size bir maske takıyor ama artık bakın çünkü diyor ki bazı zincirlerim var. Bu zincirlerden hala kopamıyorum. Ama artık maskemi, bu zincirlerim olmasına rağmen sana da maskemi çıkartacağım. Sıfırdan başlayacağız dedi ve şunu okumak istiyorum. Bütün sıkıntılara ve mücadelelere son verip yeni bir hayata başlamak istiyorum. Ama bunu aşk için yapmak istiyorum dedi. Aşk ve tutku, saf sevgi, yoğun aşk. Yeni bir aşk geliyor ya da biri varsa aşkınız karşılıklı diyor. Burada da yakut kartı. Evet, aşk var ama sorumluluklar da var. Burada ne anladım? Burada gerçekten hala sorumlulukların içinde kendini kilitleyen, kilitlenmiş hisseden biri varken artık hayatında üçüncü durumlar olabilir, üçüncü konular olabilir. Bazı şeyleri de Kestirip atmak istiyor. Evet, bunun için adımlar atacak bazıları, bu kilitli durumun artık o kapısını açacak. Veya siz bunu biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur, gelip size bir şeyler anlatacak. Artık hem sizin ayıktığınızı hem sizin uyandığınızı düşünüyor. Hem de artık ben de uyandım, aslında bazı şeyleri göstermiyorum ama ben de anladım dediği bir enerji içerisinde. Şimdi Esma bize önce şuraya bir kart çeksin istiyorum. Buradaki kestirip attığı durum nedir? Gelin bakalım. Aşk. Bakar mısınız? O kadar yok saymış ki. Öyle bir kestirip atmış ki durumu ve bu aşk onu şu an artık rahatsız etmeye başlamış. Çünkü diyor ki aşk şarabıyla mest olmuşum. Dedim ya az önce, sizi bir tehlike görmüş, sizi bir sorun görmüş, sıkıntı görmüş ama sizden kurtulamamış. Aşk şu an gerçekten başına vurmuş diyebilirim. Zihin kartlarında geldi buradaki durum. Peki buradaki o yüz yüze gelmek veya konuşmak veya mesajlaşmak, burada neyle yüzleşilecek Esma? Gel bakalım kader çarkı. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol dedi. Demek ki artık bir seçim yapacak. Artık ona göre net bir karar verecek ve bu kararının içerisinde ya sonsuza kadar sizi kaybedecek ya da gerçekten artık verdiği kararın artık arkasında durup bu böyle olmuyor diyecek ve burada yüz yüze bir konuşma olacakmış gibi görünüyor. Bir tane de ben buradaki aşka çekmek istiyorum. Bu aşkı nasıl anladı? Bak oyunum ne muhteşem, elbisemde olağanüstü güzellikte. Şimdi burada Tılsım Kralı'yla beraber geldi. Çevirdiği oyunlar boyunu aşmış. Ama artık bakın gerçekten somut, sağlam bir şekilde bir size gelecek. Belki senin için şunu söyledim ya da senin için şunu düşündüm, sana bunu yaptım. Evet, bunların hepsini bilinçli yaptım diyecek. Üzgünüm, bilinçli yapmış. Çok stratejik oynamış. Ama artık hani bu üzerimdeki oyun, maske durumunu çıkartıyorum diyecek aklınızdaki kişiler. <coughs> Kararlı. <coughs> Ay tövbe tövbe. <coughs> Konuşmamı da istemiyor. Peki aşağıya neyi mühürleyelim? <coughs> Bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Bunu da aşağıya lütfen mühürleyelim. Geliyor sizinkiler atın üstünde. <coughs> Hepinize çok teşekkür ederim. Kaldıralım kamerayı. Bari şöyle gideyim. <coughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugün böyle oldu. <laughs> Yine uzun uzun videolar yapacağız Allah'ın izniyle. Gerçekten çok özlemişim. Ay çok utandım şu an. YouTube'da ilk defa kendimi gösterdim. <laughs> İkinizi çok öptüm. Ben de sizi çok öptüm. Esma da sizi çok öpüyor burada. Ben de sizi çok seviyorum. Bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Şimdi birazdan videoyu zaten bir şekilde dönüştüreceğim. Altına yazabilirsiniz. Lütfen likelayalım. Ve bu enerjinin en azından çoğalmasını sayalım. Hem de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Takip eder, likelarsanız <coughs> bu güzel enerjilerin içinde olursunuz. Artık tıkandım, çok özür dilerim. <coughs> Süpersiniz. Canımsınız. Sizleri çok seviyorum. Her şey hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.